Kişisel gelişim alanında çalışan pek çok eğitimci çekim yasasından söz eder. Bu yasaya göre her şey benzerini çeker. Kısaca şikayet ettiğiniz zaman aslında olumsuzlukları hayatınıza çekersiniz. Şikayet ettiğiniz zaman yaşayan, nefes alan bir olumsuzluk mıknatısı haline gelirsiniz. Çok şikayet eden kişilerin zor bir hayat sürdüklerini fark ettiniz mi? Sanki tüm terslikler bu kişilerin başına geliyor. Çoğunlukla tabii şikayet ederim, hayatımdaki olumsuzluklara bir baksana derler. Tabii ki hepimizin başına zaman zaman aksilikler gelir. Şanssızlıklar olur. Ama bazıları onlara takılıp kalmadan o anki durumu değerlendirir ve yoluna devam eder. Kimlerdir bunlar? Siz artık bu kişilerin kimler olduğunu, kimler olmadığını tahmin edebiliyorsunuz. Artık her şeyden sürekli şikayet eden, en ufacık aksilikleri bile büyüten, her şanssızlığın başına geldiğini iddia eden bu kişilere hayır, olumsuzluklar hep böyle şikayet ettiğin için senin başına geliyor diyebilirsiniz. Bu da bizi başka bir konuya getirir. Şikayet eden insanların fazla yakınında bulunmamaya özen gösterin. Çünkü negatif enerji bulaşıcıdır. Eğer mutlaka yakınlarda olmak zorundaysanız elinizde çelikten bir şemsiye olsun. Yoksa bütün olumsuzluklar sizi de esir alır. Gereken mesajı alın ve zihninizi temizleyin. Birçok insan şikayet eden kişileri dinlemeyi sever. Neden? Cevabı gayet basit. Sıranın kendilerine gelmesini bekledikleri için. Seninki de bir şey mi? Sen bir de benim başıma gelenleri dinle diyebileceklerdir. Şimdi sırada hayatınızı değiştireceğini bildiğim bir ev ödevi var. Sizden önümüzdeki 7 gün boyunca hiç şikayet etmemenizi istiyorum. Sadece sesli olarak değil, içinizden bile şikayet etmemenizi istiyorum. Neden? Çünkü ilk günlerde geçmişten gelen kalıntı olumsuzluklar olabilir. Ne yazık ki olumsuzluklar ışık hızında değil, olumsuzluk hızında gider. Yani onlardan tamamen arınmak için biraz zaman gerekebilir. Binlerce insan bu minicik alıştırmayı yaptı ve bunun hayatları nasıl değiştirdiğini anlatan kişileri dinledik. Bu bizi gerçekten şaşırtıyor. Olumsuzluklardan şikayet ederek onları hayatınıza çekmeye son verdiğinizde hayatınızın müthiş bir şekilde değişeceğinin garantisini veririm. Şimdiye kadar şikayet eden bir kişi olmuşsanız hemen başarı beklemeyin. Şimdilik nötr olmak bile birçok kişi için büyük bir başlangıçtır. Suçlamak, gerekçe oluşturmak ve şikayet etmek ilaç gibidir. Sakinleştirici etkisi yapar. Başarısızlık stresini örter. Şöyle düşünün. Kişi eğer şu ya da bu biçimde başarısız olmasaydı suçlamaya, gerekçe oluşturmaya veya şikayet etmeye ihtiyaç duyar mıydı?
En açık yanıtla hayır. Bundan sonra kendinizi acımasızca başkalarını suçlarken, gerekçe oluştururken veya şikayet ederken bulursanız durun ve hemen yaptığınızdan vazgeçin. Kendinize yaşamınızı kendinizin oluşturduğunu ve onun her anında ya başarıyı ya da olumsuzlukları çekeceğinizi hatırlatın. Düşüncelerinizi ve sözlerinizi akıllıca seçmeniz gerekiyor. Artık milyoner aklının en büyük sırlarından birini duymaya hazırsınız. Dikkatle izleyin. Varlıklı kişiler asla kurban rolüne soyunmazlar. Sürekli gerekçe bulmazlar. Sürekli şikayet etmezler. Sürekli başkalarını suçlamazlar. Az önce söylediğimiz gibi parasal başarıyı yakalayıp zengin olmuş ve başarılarını arttırma yolunda yürüyen kişiler aksiliklere, şanssızlıklara çok şans tanımasalar da başlarına gelen ani aksiliklere takılıp kalmadan o anki durumu ve durumun oluşmasında kendine düşen payı değerlendirir ve yollarına devam ederler. Bu arada kurban rolü oynamanın da ödülleri vardır. Kurbanlar kurban olarak ne elde ederler? Cevap: ilgi. İlgi önemli. Kişi şu ya da bu şekilde ilgi çekmek için yaşar. İnsanoğlu vahim bir hata yaparak da olsa ilgi çekmenin peşindedir ve bunu hepimiz yaparız. Hepimizin yaptığı bir şey daha vardır. Sevgiyle ilgiyi birbirine karıştırırız. İnanın bana, sürekli ilgi çekme ihtiyacı içindeyseniz tam anlamıyla mutlu ve başarılı olmanız imkansızdır. Çünkü istediğiniz ilgi ise başkalarının himmetine muhtaç olursunuz. Sonuçta göze girmek için çevresindekileri sürekli yelpazeleyen bir kişi olup çıkarsınız. Birkaç önemli nedenden ötürü ilgiyle sevgi arasındaki halkayı kırmak gereklidir. Bu önemli nedenlerin ilki daha başarılı olursunuz. İkincisi daha mutlu olursunuz. Üçüncüsü de hayatınızda gerçek aşkı bulabilirsiniz. Çoğunlukla insanlar ilgiyle sevgiyi birbirine karıştırdıklarından birbirlerini kelimenin gerçek manevi anlamında sevmezler. Birbirlerini benim için yaptıklarını seviyorum cümlesinde olduğu gibi kendi egolarından yola çıkarak severler. Bu nedenle ilişki aslında bireyle ilgilidir. Diğer kişi veya en azından iki kişiyle ilgili değildir. İlgi sevgiden bağımsızlaştırarak bir başkasını sizin için yaptıkları yüzünden değil de kendisi adına sevmek için özgürleşirsiniz. Parasal başarıya ulaşıp zengin olmuş kişilerin bildiği gibi sevgi ve ilgi farklı halkalardır. İlgi isteği kurban psikolojisini getirir ve evet dediğim gibi parasal başarıya ulaşmış zenginler kurban rolüne soyunmazlar. Dolayısıyla kurban rolünü oynamayı çok seven ve bununla ilgi arayanlar sürekli gerekçe göstererek, sürekli şikayet ederek ve sürekli başkalarını suçlayarak hiçbir zaman zengin olmamayı garanti altına alırlar. Şimdi karar verme vakti.
Ya kurban olursunuz ya da zengin. Ama ikisi birden olamazsınız. Kulak verelim. Suçladığınız, gerekçe bulduğunuz veya şikayet ettiğiniz her ama her seferde parasal boğazınızı kesiyorsunuz. Yaşamınızda olan ve olmayan her şeyi sizin oluşturduğunuzu anlayacak kuvveti toplama zamanı. Parasal başarılarınızı da, başarısızlıklarınızı da, ikisi arasındaki bütün kademeleri de bizzat kendinizin oluşturduğunu bilmelisiniz. Elinizi kalbinize koyun ve söyleyin. Parasal başarı düzeyini oluşturacak olan benim. Ve tekrar edin. Bende milyoner aklı var.